Sık sık kilo alıp verenlerin en büyük şikayeti vücutlarında meydana gelen bozulmalardır. Kısa süreli diyetler bazen geçici çözüm sunsa da uzun vadede çözülecek bir sorun. Doktor Yegane Özcan zayıflamak için gıdanın çeşidinden ziyade günün hangi saatinde tüketildiğinin önemini vurgulayarak zayıflamak isteyenlere etkili karışımlarından birinin tarifini verdi. İşte hem sağlıklı hem kalıcı kilo vermek isteyenlere mucizevi karışım ve kilo problemiyle ilgili ayrıntılar. Doktor Yegane Özcan zayıflamak için gıdanın çeşidinden ziyade günün hangi saatinde tüketildiğinin önemli olduğunu belirterek patatesi ve elmayı sabahları yemek her zaman kilo vermeye yardımcı olur dedi. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Daha güncel bilgilerden yararlanmak için kanalıma abone olup bu videoma like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.